Kıbrıs çocuk idi. Kıbrıs'ın güneyi dişi enerji, kuzeyi erkek enerjiydi ve Kıbrıs 4 milyon yıl önce Marmara Denizi'nden çıkmıştı. Onu geri götürün bakın. Geri götürdüğünüzde Ege'ye ve Marmara'ya sivri uç Çanakkale'nin içine girer. Oval kısım Marmara'nın içine denk gelir. Peki neden Kıbrıs'ın güneyi dişi enerji, kuzeyi erkek enerji? Çünkü Kıbrıs şöyle, Ege'den geri gitsin Çanakkale'ye gelsin şöyle olur. Bugünkü Bafa tam da Üsküdar'a denk gelir. Üsküdar'da Kız Kulesi var. Bafa'da ne vardı? Afrodit. Denize vuran dalgaların yarattığı köpüklerden oluşmuştu. Tam da Bafa'da. Bafa Marmara'ya geldiğinde Kız Kulesi'ne oturmakta. Peki Kuzey Kıbrıs'ın o ince sivri ucu nereye oturmakta? Çanakkale'ye oturmakta. Bakınız, ey bin kocadan arta kalan bive-i bakir mısrasını dile getiren Tevfik Fikret, İstanbul'un kadın olduğunu, yarim İstanbul gel öpeyim gerdanından kadın gibi şarkısında olduğu gibi İstanbul kadındır. Ayasofya'da olduğu gibi İstanbul kadındır. İstanbul tepeden tırnağa bir annedir, bir kadındır. Kadın enerjisi. Marmara Denizi'nin kuzeyi İstanbul'a kadar olan kesimi kadın enerjili. XX kromozomlu. Havva annemizin enerjisi, kadın enerjisi. Marmara Denizi'nin güzeyi, Marmara Denizi'nin güneyi XY kromozomlarını taşır. Yani erkek özelliklidir, erkek enerjilidir. Çanakkale üzerine hiç de kadınsı, dişil enerjili türküler, şarkılar duymadınız. Duyduklarınız hep kahramanlık destanlarıydı. Çanakkale içinde aynalı çarşı, anne ben gidiyorum düşmana karşı. Kahramanca nidalı marşlar, türküler, şarkılar, edebi anlatımlar, mitoloji ürünleri Çanakkale'dedir. Hektor Çanakkale'yi savunmuştur. Paris Çanakkale'ye sevgilisini kaçırmıştır. Erkek enerji. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Truva Savaşı'ndan 3000 yıl sonra dünyanın en büyük kahramanlığını Türk ordusuyla beraber Çanakkale'de destanlaştırmıştır. Erkek enerjili. Marmara Denizi'nin güneyi Hazreti Adem enerjili. Erkek enerjili. XY kromozomlu. İşte anne rahminde XX ve XY kromozomları bir araya gelir. 9 ayda olgun bir bebeğe dönüşür. 9 ayda Atlantis'e dönüşür. 9 ayda Nuh'un gemisine dönüşür. Atlantis'te Nuh'un gemisi de anne rahmindeki bebek de 9 ayın sonunda şu haberi alır. Oğlum, Kızım, ey Nuh, Atlantis, hazırlan, birazdan burada depremler olacak, kırılıp çatlayacak etraf. Burada tsunamiler, tufanlar, sular, seller alıp başını gidecek. Sen de al başını buradan git. Ege Denizi'ne, oradan Akdeniz'e git. Ve Kıbrıs olarak Akdeniz'de kal denir. Çünkü daha fazla Marmara'da kalırsan, besinsiz kalırsın, çürürsün. Sen de çürürsün, ben de çürürüm denir. Bakınız Refik Korkmaz dili, bakınız Refik Korkmaz eğitimleri, bilinçaltı sembol dilini öğrenmek, hayatı ne kadar derinden öğrenmekmiş. Ve sizler Refik Korkmaz eğitimlerini aldığınızda Girit adasının ne olduğunu da öğrenirsiniz. Girit'in baba olduğunu öğrenirsiniz. Girit'in koca olduğunu öğrenirsiniz. Dünyanın bir annesi Anadolu, dünyanın bir babası Girit ve dünyanın çocukları Kıbrıs olduğunu anlarsınız. Girit, Ege ve Akdeniz orta noktasında duran ince uzun bir adadır. Deprem üreteceği zaman gücü kuvveti yerine gelir. Ege Denizi boyunca titreşimlerini gönderir, Ege Denizi'ni doldurur. Vajina içinde ereksiyon durumuna geçer ve Ege Denizi'nden gönderdiği balıklar, gönderdiği gemiler, gönderdiği titreşimler, enerjiler Marmara'da bebeğin oluşumuna vesile olur. Girit adası XY kromozomlarını gönderir. Kız Kulesi'nde de XX kromozomları vardır ve bunlar 9 ayın sonunda bebekle sonuçlanırlar. Refik Korkmaz eğitimlerinin derinliğini anlatabildim mi? O kadar derin bilgiler ki bunlar günümüzün hiçbir bilimiyle, hiçbir ana bilim dalıyla uyum içinde değil. Bütün ana bilim dallarının bildiklerinin alt üst edildiği yer, er meydanı, bilim meydanı, bilimin en derininin meydanı, Refik Korkmaz eğitimleri.